Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 7 ve 7'nin katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan burayı şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimi alacağım ve başlayacağız. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra haroşa öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle bir sıra haroşamı ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırarak arada bir ilmek ters örüyorum. Burası bir model. Modellerin arasında birer tane haroşe var. Bu da haroşemiz. Şimdi tekrar model kuracağım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeği soldan girerek sağa doğru şöyle keseceğim.
Bir ilmek düz ördüm. Bir artırarak bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde yapacağımız işlem bir ilmek düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters. Yine bir ilmek düz, İpi benden yana aldım. 6 ilmek ters örüyoruz. Arka yüzde devamlı yapacağımız işlem bu. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak kenar ilmeğini de ters örüyorum. Ön yüzdeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Az önce 3 tane düz örmüştük. Şimdi 2 tane düz örüyorum. 2 düzden sonra sıradaki 2 ilmeği soldan girerek yine sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırarak bir ilmek daha düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Sıradaki 2 ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzde yine kenar ilmeğinden sonra bir düz, 6 ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Bir düz ilmek, ipi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters, bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Az önce iki tane düz örmüştük. Şimdi bir tane düz ilmek örüyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırarak diğer iki ilmeği düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi örüp geliyorum. Evet, haroşelerimiz, pardon, şu ajurlarımız 3 tane olana kadar aynı işleme devam ettik. Şimdi bu işlemi bir de sağ taraftan yapacağız. Yani burada yaptığımız işlemin aynısını bir de bu taraftan yapacağız. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Burada bir arttırdım. Devam ediyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek iki ilmeğimi sola doğru şöyle kesiyorum. Kalan 3 ilmeği düz örüyorum. Dediğim gibi burada yaptığımız işlemin aynısını şimdi bu tarafa uyguluyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak bir arttırıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. İki ilmeği birlikte şöyle sola doğru kestim. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini düz ördüm. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi öreceğim. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte şöyle sola doğru kestim. Kalan iki ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arada bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte sola doğru kestim. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini düz ördüm.
Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Evet, arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte kestim. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek kestim. Bir arttırdım. Pardon, bir ördüm, düz ördüm. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Arka yüzde yine ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Bir düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Modelimizi iki kez kurmuş olduk. Dediğim gibi modelimiz şöyle bir sağa bir sola gidiyor. Modeli birlikte iki kez denedik. Buradan sonra yine bu ilk başta yaptığımız işlemi yapacağız şuradan. Eğer takıldığınız yer olursa videoyu başa sararak buradan devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Bu şekilde de model gayet şık duruyor bence. Ben modeli 3 numarayla ördüm. Daha salaş durmasını isterseniz daha kalın şişle de örebilirsiniz modeli. Bakın modelimin daha büyük hali bu şekilde. Çok şık bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Şöyle ilk bakışta biraz zor gibi görünse de aslında yapım aşaması oldukça kolay. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Yine koton iplerle. Yine yazlık birçok örgünüzde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.